Seni yazdım sahildeki kumlara ismini fısıldadım içimdeki duygulara Sordum dalgalara gelsin dedim Yeter dedim Ve sen yalnızca bir tanem Dinlediğim şarkılarda Duyduğum dalgalarda Sigaramın dumanında Bir hayal olup Bir özlem olup kaldım Seni sordum sevdalara Göklerdeki yıldızlara gönlümdeki korkulara, gönlümdeki arzulara. Günler geçti, sen gelmedin sevgilim. El el tutuşun, gezdiğim anı unutursun diye.